Samimi olmaktan kastınız nedir?
İçinden geldiği gibi dürüst davranacak, candan davranacak, vicdanına uyacak. Vicdan azabı çektiği bir şey yapmayacak. Çünkü ters olan, vicdansızca olan bir şeyi vücut hemen anlar. Hemen insanın kalbi sıkılır, içi sıkılır, bilir. Ama insanlar buna rağmen buna direnirler. Direnince de çirkinleşirler. Vicdanıyla boğuşan insanlar hep itici olurlar dikkat ederseniz. Akılsız, itici ve sinirli olur. Ama vicdanına uyanlar huzurlu, sakin, tevekküllü, dengeli ve tutarlı olurlar. Hoş sohbet olurlar. İçleri çok rahat olur. Konuşma akıcılığı olur. Konuşmada ferahlık olur. Ve konuşmaları insana ferahlık verir içine. Ama eğer vicdana uymuyorsa bir insan, yani samimi değilse, o kişinin konuşmaları çok çapraşık, bozuk, dengesiz, kendini sıkan, konuştuğu kişiyi sıkan acayip bir görünümde olur. Samimiyeti buradan anlarız. Yani konuşmadaki suhulet, ferahlık insana verdiği hoşluk hissinden anlarız.